Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yapımı oldukça kolay olan bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatabilmek için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullandım ve üç buçuk numara örgü şişiyle ördüm arkadaşlar. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Umarım beğenir ve benimle birlikte örersiniz. Anlatıma başlamadan önce birkaç sıra ters düz lastik ördüm. Modelimin ilmek sayıları ise üç ve katlarından oluşmakta. üç, altı, dokuz diye devam ediyor. Artı iki ilmek ilave ettim. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci sıramda bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp sırasına göre bütün ilmeklerimi arka yüzünde ters olarak örüyorum. Modelimiz çok kolay bir model arkadaşlar. Örgüye yeni başlayanların da kolaylıkla örebileceği bir model. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve üçüncü sıramı tamamlıyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve artırmış olduğum ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Dördüncü, dördüncü sıramda tamamladım arkadaşlar ve beşinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ön yüzünde beşinci sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Altıncı sıra ve arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimiz altı sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi birinci modelimizi tamamladık. Dilerseniz birlikte bir model daha örelim. Modelimizin daha belirgin olması için. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde de ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar.
Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve artırmış olduğum ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve artırmış olduğum ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve artırmış olduğum ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Beşinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Altıncı sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model.
Büyük modelim de bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay, basit, güzel, gösterişli bir model. Her türlü örgü modellerinde uygulayabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara örgü şişiyle ördüm. Ters düz lastik ördüm. Farklı lastik modelleriyle de örebilirsiniz. Eğer siz de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.